Nedir arkadaşlar Türklüğün geleneği? Denizin ortasına açılırsın ve burada hep beraber ne yaparsın? Hocam uçuyor. Web Tekno'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda arkamızda görmüş olduğunuz bu tekneyi kaç gündür herkes konuşuyor. A101'in 79.999 liraya sattığı tekne. Normal siteden farkı da zaten 1 lira. Bu yüzden A101'e teşekkür ediyoruz. Şimdi bu teknenin içine bakalım neler var neler yok. 80 bin lirayla ben bunu alıp denize açılabilir miyim? Bunları göreceğiz ve tekneye yakından bakacağız. Hadi gelin geçelim. Arkadaşlar bu işler riskli. Şimdi ben 80 bin lira verdim buna da. Ya burada düşüp kolumu bacağımı kırarsam o zaman daha da masraflı hale gelmiş olabilir. Bu arada teknenin sahibi olan Can'a ve Aslı'ya da teşekkür ediyoruz. Onlar arkadan tabii bizi locadan izliyorlar ama biz burada dert çekiyoruz. Hadi bakalım. Dostlar teknemizin markası Marinboat ve modeli de 495 Samba Deluxe 495. Tabii ki teknenin uzunluğu 4 metre 95 santim olduğu için. Twitter'da size bu tekneyle ilgili merak ettiğiniz bir şey var mı diye sormuştuk ve sorulardan birisi şuydu, hemen onu cevaplayayım. Bu teknenin vergisi ne kadar? Cevap yok arkadaşlar. 5 metre altındaki tekneler Türkiye'de vergi alınmıyor. Şimdi burada devam ediyoruz. Teknenin içinde neler var? Ben size anlatmaya başlayacağım ama mesela şu an kaptan koltuğundayım. Sağ olsunlar bu kaptan koltuğunu ücretsiz olarak veriyorlar bu 80 bin liranın içinde, kırılmadığı sürece. Direksiyonu anlatsam direksiyon bazı yerlerde motorla bağlantılı olduğu için gelmiyor. Yani şu an sizin <laughs> alacağınız teknede direksiyon olmayabilir. Bu yüzden direksiyonu anlatamıyorum. Kadranı anlatsam motorla birlikte gelmeyebilir. Motor zaten yok. Akü dediğiniz şey komple yok. Yani araç aslında motorsuz. Araç diyorum, sonuçta bir deniz aracı. Ve motor olmadığı sürece yani içinde ne var ne yok böyle basit şeyleri falan olduğunu söylemişler. Yani yazan listede olan şeylere küçük bir bakalım, bu teknenin içinde neler geliyor. Mesela krom kaplama, bu tenteden bahsetmişler. Yani sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz. Bu kumaş normalde daha kalitesiz bir kumaşmış ama teknenin sahibi değiştirmiş. O yüzden bunu direkt size gösteremeyeceğim ama daha kalitesiz bir kumaş olduğunu söyledi. Teknenin önünde gördüğünüz iki adet krom koç boynuzu var. Onun dışında burun makarası ve çekim apası var. Yani bunlar zaten teknenin içinde olması gerekiyor. Bunu bir römorka çekmek zorundasın. Denize bırakmak ya denizden almak zorundasın. Bu yüzden zaten olması gerekiyor. Yani aslında teknenin içinde o A101 ilanında yazan şeylerin çoğu zorunlu şekilde olmak zorunda. Mesela şu an Melih'in hemen yanında duran şey. Bunu sana göstereceğim. Seyir ışığı. Teknenin iki tarafında da ön tarafa doğru ışık verecek şekilde var. Yani bu zaten zorunlu arkadaşlar. Yani bu olmak zorunda. Hoparlörü var. Allah razı olsun. Şöyle iki tane hoparlörü var. Sağda ve solda. Bunu ilana yazarken gerçekten ne düşündünüz bilmiyorum. A101'deki insanlar zaten ucuzluk arıyor diye mi? Bakın şimdi teknenin hizmetine bak. Hizmeti kestin. Tak. Tak. Ve tak. Yani 80 bin liraya tekne satıyorum deyip şunu nasıl yazarsın ilana be kardeşim? Neyse hadi bunu geçtik. Bunu geçtik, daha güzeli var. Ya şöyle düşünün arkadaşlar, benim bunu eleştirmemin sebebi şu. Yarın mesela bir araba almaya gidiyorsun, tamam mı? Adam sana şunu der mi? Abi arabada teker var. Ya birçok şeyi sorabilirsin arabaya ama şunu der mi? Abi arabanın arka koltuğunda o kadar güzel bir file var ki aklın durur. Yani şunu derler mi ya adama? Şunu derler mi? Şu gördüğünüz telefon tutacağı dediğimiz şey teknenin kendisine gelen bir ürün değil. Bir de teknenin bu tarafına gelelim. Yine şöyle bir oturayım çünkü alan biraz dar zaten. Az sonra <laughs> denize açıldığımızda da göreceksiniz. Teknenin bu tarafında şöyle küçük bir lavabomuz var.
Şöyle suyumuzu açtığımızda gördüğünüz gibi sesi duyuyorsunuz. Bu teknenin içinde bulunan yaklaşık 50 litrelik su tankından geliyor. Lavabomuz var. Burada normalde bir ocak takımı oluyor. Ki ocak takımı da yaklaşık böyle 300-500 liraya satılan kamp tipi ocaklardan. Yine teknenin içinde geliyor bu. Bunda bir sıkıntı yok. Ama şöyle bir sıkıntı var. Diyelim ki sen denize girdin çıktın. Duş alacaksın. Teknenin içinde yani şu ana bölümde herhangi bir gider yok. Duş almak için de buradaki kapağı açıyoruz ve şöyle hortumumuzu çekiyoruz. Şurada iki adet dinlencemiz var. Bu dinlenceler normalde yok, ekstra yani. Bir tanesinde sadece krom merdiven geliyor. Bu gördükleriniz ekstra. Aldıktan sonra da yine duşunuzu alabiliyorsunuz. Bunu da artık deneyimle Şu an ek bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şunu öğrendik. Eğer burada sabit durup duş alırsam gideri açtığımda şu an su seviyesi giderin üstünde olduğu için içeri su dolar. Yani değil suyun gitmesi, içeri daha fazla su gelir. Ama tekne seyir halindeyken ben diyelim ki duş aldım, daha sonra seyir haline geçtim ve giderleri açtım. O zaman su gidebiliyormuş içinden. Bunu da şimdi öğrenmiş olduk. Başka şu lavabonun altında şöyle ufak bir dolabımız var. Tam böyle bir karış bir mesafe, bir derinliği var. Kenarında iki tane led ışık var. Bunlar yine teknenin içindeki Allah. Yani krom. Tabii ki krom. Az sonra hoparlörü deneyeceğim bu arada. Madem teknoloji arıyoruz. Şimdi geldik asıl yere. Sen bu tekneye geldin. Denize açıldın. Başına güneş geçmedi, kurtuldun diyelim. Ve gece uyuyacaksın. Ve burada bir adet kameramız var. Ben gidiyorum. Hadi iyi geceler. Allah. Bakıyorum. Evet, tamam. Bu arada ya şunu söyleyeceğim. Benim klostrofobim var ve burası bir tık klostrofobik bir alan. Ben burada uyuyamazdım ve aşırı havası basık. Sonuçta siz burada çıkacaksanız yani açık denize yaz aylarında sıcak yani. Bunlar ekstra teknenin içinde normalde gelmiyor yani size. Bu gördüğünüz cep filesi, ben vallahi bunu teknenin hizmeti diye düşünmüştüm ama haksızlık etmişim. Bunlar da yine ekstraymış. Burada iki adet camımız var. Şöyle camları böyle inceden bir açmayı deneyeyim hatta sizin için. Evet. Oo tamam, içeri güzel hava geliyor. Evet, burada bir tık böyle bir hapis hayatı yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kapatıp da tekrar şimdi ben onu sıkıştıracağım. Yani içerideki alan böyle, burada bile ışık var. Yani burada ben tam olarak şu an karanlıkta nasıl oluyor onu merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Üst kapat kapat. Umarım kendimi çekebiliyorumdur. Evet, şu an içeride tek başımayım. Size özel ayıcıklı yastık getirmiştim. Evet, şöyle bir yatışa geçsek diyelim ki. Yani ben burada ölürüm büyük ihtimalle. Hani buna yün mü derler? Bunun tam adı neyse lütfen siz söyleyin, ben bilmiyorum. Şöyle bir kaplaması var. Gölgeyi, güneşi biraz kessin, size gölge yapsın diye. Ama sıcaklık giriyor içeri. Yani o basıklığı hissediyorsunuz. Bir de şöyle ışığımız var. Ledi de açayım bakayım nasıl olacak. Oh my. Evet. LED ışık da biraz kendine faydası olmayan bir ışık ama gece büyük ihtimalle faydası olur diye düşünüyorum. Şuraya da Melih'i mi alsam? Melih'i alırsam burada ölürüz. Melih! Sayın bezmenler, <laughs> kapıyı açar mısınız? Gel sen de gelsene. Şimdi Melih'i buraya almadan önce size şunu da göstereyim. Böyle ince katmanlı, yani çok kalitesiz diyemem ama fena olmayan. Ama yatarken de yani ne kadar uzun süre rahat edersiniz bir Louis Vuitton desen <laughs> çakması bir minder geliyor.
Burada fazladan böyle bir döşeğimiz var altta ama yani bunu Can abi rahatına düşkün olduğu için <laughs> kendisine özel olarak yaptırmış. Yani normalde teknenin içine gelmiyor. Size şunu da göstereyim hazır burayı açmışken. Bir adet böyle büyük, biraz daha büyükçe bir dolabı var, saklama alanı var. Yine bu tarafında bir tane var, diğer tarafta da bir tane var. Hani en büyüğü bu, diğer ikisi de yine böyle ufak tefek şeylerin sığabileceği bir yapıda. Yani tekne aslında size çok küçük bir alana ihtiyacınız olabilen her şeyi sığdırmış. Ne kadar içeride <laughs> yer kaplayabiliyoruz bunu göreceğiz. Melih gelsene içeri. <laughs> Evet, Melih'e özel olan ayıcıklı yastığını Melih'e tekrar veriyorum. Melih'ciğim buyur. Melih rahat mısın?
Gayet rahatım yani. Şekerlemeler için çok mantıklı bence ama sıcak.
Ya şey güzel aslında. Bir şey söyleyeceğim. Mami sen de gelsene. <laughs> Gel gel. Gel içeri gel. İçeri gel. Evet, Mami'yi de aldık içeri. Şöyle bir arkadaş yani burada şunu düşünüyorum.
Sığamıyoruz bu.
Diyelim ki biz 3 arkadaş geldik buraya tatile. Öyle mal gibi denizde üçümüz takılıyoruz. Hani şurada mesela bir şey alanımız var. Böyle piştim işte hani bir şey iskambil oynarız mesela öğle sıcağında.
Aynen oynarız.
Burada takılabiliriz ama yani alanımız yok. Yani bir kamera, bir Mami, <laughs> bir de ben anca sığabiliyoruz buraya. Ama yine de yani iki kişilik tatil için okey. Bu arada bir şey daha diyeceğim ama biz bir nefes alalım ondan sonra söyleyeceğim hadi. <laughs> Kapıyı kapatacağım. Önce şunu bir kapatayım. Bu da böyle kapanabiliyor ama oturunca geçmiş olsun. Bu arada yani öyle bir sıcak ki arkadaşlar içeride. Hani bu tekneyi çekebilmek için Didim'e geldik sizin için ama hani şu an bu hava dışarı sıcakken içeriden dışarı çıktığımda böyle bir sevindim yani. Hani iyi bari ferah erdik falan diye düşündük. Yine şöyle kapıları Allah kapağı kırmadan mümkünse kapatırsanız kurtulmuş olabiliyorsunuz bu alandan ve içeride biri varsa da takılmaya devam ediyor. Siz de burada vakit geçiriyorsunuz. Son olarak teknenin içinde bulunan son şeyleri söyleyeyim size. Şu an Melih'le Mami'nin oturduğu ve sizin de gördüğünüz minder kaplamaları yine içeridekiyle aynı kaplamalar, aynı modelde geliyor. Yer kaplamaları yine tahta, ahşap, bir de şöyle bir masamız var. Böyle masayı kaldırıp açtığınızda size ufak bir yiyecek içecek alanı sağlıyor. Kenarında mandallar var. Biraz zor ama aynı şekilde de masayı kapatıp yine yerden kazanabiliyorsunuz. Şimdi size az önce hoparlör dedim, bir teybi var. Aklın durur. Şimdi bak gel buraya gel. Gel buraya bak şimdi bak. Gizlenmiş bir alan. Neden biliyor musun hocam? Teybi çalabilirler çünkü. Bildiğiniz gibi yani klasik çalınan ototeypler bunlar. Hani bunu buradan alsan bir Şahin'e taksan <laughs> büyük ihtimalle gider. Büyük ihtimalle içinde geliyor zaten bu. Kalan şeyler de size anlattıklarım içinde geliyor ama şimdi bunun toplamı 80 bin lira. Sizin 80 bin lira yapabildiğiniz şey şu: bu tekneyi alıp denizin üstüne koymak ki römorkunuz yoksa atıyorum deniz olmayan bir yerde eviniz var. Siz önce bunu evinize söylediniz, oradan denize getireceksiniz ya. Römork için zaten şu anda römork fiyatları 15-20 bin lira civarında. Aracınıza bir çeki demiri taktırmanız gerekiyor. O da yine yurt dışından gelip euro üstünden satıldığı için yaklaşık 2-3 bin lirada en az onlar ediyor. Tabii ki daha ucuzları vardır ama dayanıklı ve ortalama kalite olanları söylüyorum size. Yani yaklaşık 20-25 bin lira sizin zaten bunu evinizden buraya getirmeniz tutacak. Hadi onu saldık, onu boş verdik. Diyelim ki deniz kenarı bir yerde yaşıyorsunuz ve tekneyi denize indirdik. Ama motorumuz yok, ama iznimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Belli bir marinada bir kaydımız yok. Hiçbir şekilde aracımızı bir yerde bırakamıyoruz. Şimdi gelin buradan bir açılalım. Bakalım motorla nasıl gidiyor? Bu arada motor içinde 30 ile 60 beygir arasında güce sahip bir motor öneriyorlar. Yani 30 Beygirin bunu çok götürebileceğini düşünmüyorum. Çünkü yaklaşık 500 kilo ağırlığında motorsuz. Motorla birlikte de yaklaşık 900 kilo ağırlığa kadar ulaşıyor. Toplam içeri alabildiği kapasite de zaten 900 kilo. Zaten A101 ilanında da şöyle bir şey vardı. Tekne maksimum 7 kişilik diyor. Ama bunda bir hata var. Yani bir yanlış var. 7 kişi buraya sığmaz diye demiyorum. Bu tip tekneler için maksimum yasal sınırı 5 kişi arkadaşlar. Ki 5 kişi bile burada sıkıntı yaşayabilir ki biz bunu az sonra bir tam 5 kişi deneyelim bakalım ne olacak. 30 EP motor alalım dediniz diyelim ki en ucuzunu alayım ben en azından teknemi götürsün diye. Tekne 80 bin arkadaşlar. 30 EP motorların ortalama kaliteleri yani 120 bin liradan başlıyor. Sen 60 EP'lik bir motor alayım sağlam olsun dersen de 150, 160, 170 bin liraya kadar gidiyor. Yani sen aşağı yukarı ortalama 150 bin lira para vermen gerekiyor ki tekneye bir motor taktırasın. Ne oldu? 80 bin tekne oldu, 150 motor oldu. Geldi bize tekne 230'a. Ama bunun daha ekleri var, izinleri var, ehliyetleri var, ruhsatları var, telsizleri var, aidatları, ücretleri var. Şimdi gelin hem bir Can abiyi çağıracağım şimdi, hem bir denize açılalım, hem de bakalım ek ücretleri neler bunların. Şimdi arkadaşlar 5 kişi buraya girmek riskli yani arkadaşlar. Şu anda ben 5 kişi dedim ama Can abinin de katkısıyla şu an biraz denizde rüzgar falan fazla olduğu için 5 kişi biraz riskli olabilir dedik ve bir denge sağlamamız gerektiği için denizde 4 olmuyor, 3 oluyor ve Mami'yi karaya doğru uğurluyoruz. Mami hoşça kal. <laughs> Yavaştan şöyle bir çıkışımızı yapıyoruz. Bas gaza abi. Buyur. Sen bu tekneyi ne kadar aldın zamanında?
Zamanında dün baktım ben buna 11.000 dolar o zamanın dolarıyla.
Dolar ne kadardı?
18'e yakındı, 7.90 civarı.
Yani 88 bin lira. Şimdi A101'dekinden sanki daha pahalı gibi oluyor ama motor içindeydi değil mi?
Motor yok <laughs> onda. Tabii benimkinde motor dahildi. Ufak bir iki ekstralar var. Onlar da bir zamanda ediyordu yani 8-10 bin lira.
Yani 88 bine sen hepsini almış oldun. Ben şu an bu teknenin 80 bine boşuna alıyorum. Şimdi benim mesela bir marinada yer kiralamam gerekiyor.
Tabii.
Tekneyi öyle denizin ortasında bırakıp gidemiyorsun yani.
Yani römork alabilirsiniz at çek gibi ama zorlukları var. Kısa sürüşler için pek ideal olmuyor römork. Marina daha konfor alanınızı genişletiyor.
Peki yıllık ne kadar veriyorsun buraya abi?
2200 euro civarındaydı ben anlaştığımda.
2200 euro.
Evet.
Ne zaman anlaştın?
Haziran'da.
Bu arada şu an arkadaşlar şunu göstereyim. Deniz ortasındaki bir benzin istasyonundan geçiyoruz. Burada aldığın yakıtın litresi ne kadar abi?
Arabamıza aldığımız benzin. Benzini benimki. Benzin de var, mazot da var.
Bayağı aynı yani.
Öyle bir şehir efsanesi, yatlar ucuza alıyor ama onlar sadece ticari balık tekneleri benim bildiğim.
Ha. Ne kadar yakıyor şu an bu?
Benim motorumla beraber ideal seyir hızında 8 ile 10 litre saatte yakıyor.
Hı hı. Saatte. Peki saatte kaç kilometre gidiyor ortalama?
Kilometre deniz mili olarak, knot olarak şey yapıyoruz.
Aynen deniz mi o?
Ortalama 9 dersek yani birebir. O da deniz milde sana 1.7 civarı.
15-20 kilometreye aşağı yukarı 10 litrede yakıt vermiş oluyorsun.
Evet, aynen öyle.
Yani çok aşırı lüks bir şey satmadığı için A101, yani öyle olduğunu iddia ettiği için. Yani yine de biraz pahalı. 2200 euro 40-45 bin lira yıllık. Yani geldi bana tekne 300 bin liraya.
Tabii sabah yıkama işlemini yaptığımız su da biraz pahalı marina olduğu için.
Aa evet, marinada kullan.
<laughs>
Mesela para veriyorsunuz ya yıllık arkadaşlar. Marinada kullandığınız suya muya yine para ödüyorsunuz ve normal bir suya göre de pahalı yani.
Bayağı pahalı. Ev suyuna göre bayağı pahalı.
Bu tekne işi biraz yaş. Geldik açığa da yavaştan. O zaman şöyle bir şey yapalım mı abi? Şöyle senin bir ideal seyir hızında bir böyle basalım basalım bakalım ne kadar gidiyor.
Olur. Olur.
Hocam uçuyor. <laughs> Burun havada bu arada. Burun havada şu anda. Ya şöyle Can abi şu an göğe yükselmek üzere.
Biraz daha toparlayacağız şimdi.
Ben diyelim ki senin böyle çok yakın bir arkadaşınım. Sana derim ki Can ya gel kardeşim ben bir tekne almayı düşünüyorum. A101'e de bu tekneden geliyor. 80 bin lira üstüne de bunları alacağım. Yani denize çıkarmak, kullanmak için benim en az 250-300 bin lira para harcamam lazım.
Doğru.
Bana bunu önerir misin?
Öneririm ücrete göre. Denizle buluşmak, üst seviye bir konfor yaşamak için ideal bir tekne.
Abi şöyle bir seriden ototeybimizi. <laughs> Bayağı ototeybine benziyor.
Sigorta.
Nedir arkadaşlar Türklüğün geleneği? Denizin ortasına açılırsın ve burada hep beraber ne yaparsın? Ben şimdi burada size breakdance da yapardım arkadaşlar ama alan kısıtlı. Yoksa yani benim yapabileceğim şovların haddi hesabı yok tabii ki. Çok güzel bir keyif arkadaşlar. Yani maalesef ki çok lüks şu an ülkemizde ama yani keşke hepimiz sahip olabilsek. Abi ben şeyi merak ediyorum. Ben mesela bir tekne aldım. Her şeyimi ayarladım ama benim bir ehliyete ihtiyacım var. Nasıl oluyor?
Amatör denizcilik belgesi alman gerekiyor. Bunu şu an online veriliyordu en son bakanlık tarafından. Online bir eğitim alıyorsun. Sonrasında online bir sınav. Ondan sonra Denizcilik Müdürlüklerinden gidip basılı halini alabiliyorsun. 24 metreye kadar ki bayağı fazla 24 metre.
24 metre bayağı fazla evet.
<laughs>
Peki buna toplam maliyeti ne kadara geliyor senin için?
Bunun uygun harçları var. Çok yani öyle kurs bedeli vesaire değil. Sanırım 170-180 lira bir harcı vardı en son.
Ha, 1000 lira bile değil yani. Tamam, bunu toplama dahil etmemize gerek yok o zaman. Yani arkadaşlar anlayacağınız A101'de 80 bin liraya satılan bu tekneyi gerçekten denize açılıp kullanabilmeniz için yaklaşık 300 bin lira para harcamanız gerekiyor. Eğer bu kadar paranız varsa ve bu kadar denizi seviyorsanız, bu lükse düşkünseniz tabii ki yapılabilecek bir aktivite, alınabilecek bir şey ama tabii ki 300 bin lira yine de fazla bir para, özellikle bir tekne için. Bu fiyata zaten araba alsak hepimiz için şükür diyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> Dostlar rüzgar şu an artmaya başladı bayağı. Bizim de o yüzden yavaştan karaya doğru geçmemiz gerekiyor. Bu videomuzda buraya kadar diyelim. A101'in 80 bin liraya sattığı tekne gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Bu tekneyi alıp da kullanmak için de en az 300 bin liraya yakın para harcamanız gerekiyor. Artık siz ne düşünüyorsunuz bu tekne hakkında yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyelim. Can abi tekrar çok teşekkür ediyorum sana.
Ne demek? Sağ ol.
Bize yardımcı olduğun için. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.